Rüyada evlenmek. Rüyalar birçok kültürde, inançta derin bir anlam taşıdığına inanılır ve rüyada evlenmek bu rüya türlerinden biri olarak oldukça dikkat çekicidir. Evlenmek genellikle bir bağlılık, değişim veya yeni bir aşamanın simgesi olarak yorumlanır. Bu sohbetimizde rüyada evlenmenin çeşitli anlamlarını ve yorumlarını birlikte keşfedeceğiz. Rüyada kendi kendinize evlenmek genellikle kendinizle olan ilişkinizi, kişisel gelişiminizi ve içsel uyumu temsil eder. Bu rüya kendinize olan bağlılığınızı, kişisel hedeflerinize olan adanmışlığınızı işaret edebilir. Kendi kendinize evlenmek, kendinizle barışık olduğunuzu veya kendinizi daha iyi anlama sürecinde olduğunu gösterir. Ayrıca bu tür bir rüya, kendi değerlerinizi ve kimliğinizi kabul etme ihtiyacını da işaret edebilir. Kendinizle evlenmek, kendi içsel dünyanıza yönelik bir bağlılık, kendinizi tanıma sürecini yansıtabilir. Rüyada başka biriyle evlenmek genellikle bir kişiyle olan ilişkinizi veya hayatınızdaki bazı ilişkisel dinamikleri yansıtabilir. Eğer rüyanızda tanıdık bir kişiyle evleniyorsanız, bu kişinin hayatınızdaki rolü veya ilişkinizle ilgili bazı duygusal bağlarınız bu rüyanın konusu olabilir. Bu rüya ilişkilerdeki derinleşme veya bağlılık arayışını temsil eder. Eğer rüyanızda tanımadığınız biriyle evleniyorsanız, bu rüya genellikle yeni başlangıçlar, değişimler veya bilinmeyen fırsatlarla ilişkilidir. Tanımadığınız biriyle evlenmek yaşamınızdaki yeni fırsatlara açık olduğunuzu veya değişimlere hazır olduğunuzu gösterebilir. Rüyada evlenme töreni görmek genellikle bir olayın veya dönemin kutlanması anlamına gelir. Bu rüya hayatınızdaki önemli bir değişim veya başarıyı kutlama arzusuna işaret edebilir. Evlenme töreni genellikle sosyal bağlantılar, kutlamalar ve toplumsal onay ile ilişkilidir. Bu tür bir rüya, yaşamınızdaki başarıları ve önemli dönüm noktalarını kutlama isteğinizi veya çevrenizdeki insanlarla daha güçlü bağlar kurma ihtiyacınızı gösterebilir. Ayrıca bu rüya toplumsal kabul ve onay arayışınızı da yansıtabilir. Rüyada evlilik hazırlıkları görmek genellikle yaşamınızdaki bazı önemli değişimlere veya projelere hazırlık sürecinizi temsil eder. Bu rüya yaşamınızdaki büyük adımlar ve hedefler için hazırlık yapma sürecine işaret edebilir. Evlenme hazırlıkları genellikle dikkatli planlama, organizasyon ve ayrıntılara odaklanma gerektirir.
Bu nedenle bu tür bir rüya yaşamınızdaki bazı hedeflere ulaşmak için dikkatli ve planlı bir yaklaşım sergilemeniz gerektiğini gösterebilir. Rüyada evlenme teklifi almak genellikle bir bağlılık veya taahhüt altına girmeyi temsil eder. Bu rüya yaşamınızdaki önemli bir karar verme sürecini veya bir ilişkiye daha derin bir bağlılık göstermeye işaret edebilir. Evlenme teklifi almak genellikle bir şeyin veya bir kişinin sizin için önemli olduğuna dair bir işaret olabilir. Bu tür bir rüya yaşamınızdaki bazı konularda daha ciddi ve kararlı bir yaklaşım sergilemeniz gerektiğini veya bir ilişkinin derinleşmesi gerektiğini gösterebilir. Rüyada düğün sonrası hayatı görmek genellikle yaşamınızdaki yeni bir dönemin başlangıcını temsil eder. Düğün sonrası hayat genellikle değişim, uyum ve yeni sorumluluklar anlamına gelir. Bu tür bir rüya yaşamınızdaki bazı önemli değişimlere veya yeni sorumluluklara adapte olma sürecine işaret edebilir. Bu rüya yeni bir aşamaya geçiş veya hayatınızdaki bazı önemli dönüşümlerle başa çıkma sürecinizi yansıtabilir. Düğün sonrası hayat aynı zamanda yeni bir yaşam tarzına veya yeni bir düzene uyum sağlama gereğini gösterebilir. Rüyada evlilikte sorunlar görmek genellikle ilişkilerdeki zorluklar, uyumsuzluklar veya içsel çatışmaları işaret edebilir. Bu tür bir rüya yaşamınızdaki bazı ilişkisel problemler veya kişisel içsel zorluklarla yüzleşme ihtiyacınızı yansıtabilir. Evlilikteki sorunlar genellikle mevcut ilişkinizdeki uyumsuzluklar veya iletişim problemleriyle ilgili olabilir. Bu rüya ilişkilerde daha fazla anlayış ve iletişim gereksinimi ve içsel çatışmalarla başa çıkma sürecini işaret edebilir. Rüyada boşanmak veya ayrılmak genellikle yaşamınızdaki bazı ilişkisel değişimleri veya ilişkisel ayrılıklarla ilgili duyguları temsil edebilir. Bu tür bir rüya mevcut ilişkinizde bir değişim ihtiyacını veya kişisel ayrılıklarla başa çıkma sürecine işaret edebilir. Boşanmak veya ayrılmak genellikle kişisel sınırları belirleme, özgürlük arayışı veya ilişkisel değişimlerin bir işareti olabilir. Bu rüya yaşamınızdaki bazı ilişkilerde değişim veya dönüşüm gereksinimini yansıtabilir. Rüyada evlilikle ilgili mutlu duygular yaşamak, genellikle yaşamınızdaki olumlu gelişimlere, tatmin edici ilişkilere işaret edebilir. Bu tür bir rüya yaşamınızdaki başarıları, tatmin edici ilişkileri veya kişisel mutluluğu temsil edebilir. Mutlu duygular genellikle yaşamınızdaki bazı olumlu değişimleri veya kişisel tatmini yansıtabilir. Bu rüya yaşamınızdaki olumlu gelişmeleri ve ilişkilerdeki uyuma işaret edebilir. Evlilik birçok kültürde ve inançta çeşitli semboller taşır. Genellikle bağlılık, birliktelik, sorumluluk ve değişim gibi anlamlarla ilişkilendirilir. Rüyada evlenmek bu sembolleri ve anlamları içerebilir. Yaşamınızdaki bazı duygusal ve manevi durumları yansıtabilir. Evlilik aynı zamanda yaşamınızdaki bazı önemli geçişleri, değişimleri veya yeni başlangıçları temsil edebilir. Bu nedenle rüyada evlenmek, kişisel gelişim, ilişkisel dinamikler veya yaşamınızdaki önemli değişimlerle ilgili mesajlar taşıyabilir.